Arkadaşlar merhaba, adım Bildeniz. Bugün sizlere soğuk hava depoları için yapmış olduğum takip sistemini göstermek istiyorum. Bu takip sistemini yazarken piyasada çok fazla muadil olmadığı için bir soğuk hava deposuyla görüşüp problemlerini tespit ettik ve daha sonrasında bu problemlere ne gibi çözümler üretebiliriz, bunları konuştuk. Daha sonrasında da bu programa bu çözümleri entegre etmeye çalıştım. Bu yazılım tanıtımı bir teknik tanıtım olmayacak. Sadece programın nasıl çalıştığını, yazılımın nasıl çalıştığını bu e, videoda göstermeye çalışacağım. Yazılım aslında bir web sitesi olarak çalışıyor. Web sitemiz e, localhost'ta çalışıyor. Yani sizin kendi bilgisayarınızda çalışıyor. E, web sitemizin ana sayfasında dört tane kısım var. İlk kısmı ürün kodunu girip detaylarına ulaştığınız kısım. İkinci kısım teslim tarihi yaklaşan ürünler. Yani son otuz gün, teslim tarihine son otuz gün kala size uyarı veren kısım burası. Depodaki toplam parça sayısını da gösteren kısım var. Daha sonrasında teslim tarihi geçen ürünlerin bulunduğu bir kısım daha var. Ve borçlu müşterilerin gösterildiği bir kısım var. Hemen ana sayfamın en üstüne geliyorum ve burada sağ üst taraftaki hoş geldiniz kısmına tıklıyorum. Burada firma ayarlarını görüyorsunuz. Bu firma ayarları sizin fişinizde gösterilecek olan kısımdır. Buraya rastgele bir telefon numarası yazdım. Bir firma ismi yazdım ve firma adresi yazdım. Bunların hepsini tamamen spontane bir şekilde rastgele yazdım. Ve buradan kaydet tuşuna basıp kendi firma isminizi, telefon numaranızı girdikten sonra kaydet tuşuna basıp sistemin sizin verilerinizi depo fişine yansıtmasını sağlıyorsunuz. Burada göstereceğim ilk kısım ürün taslakları. Bu ürün taslaklarında şöyle ürünler yer alıyor ve ürünlerin yanı sıra kaplar yer alıyor. Burada istediğiniz ürünü ekleyebilirsiniz. Örneğin burada peynir ve yoğurt var. Siz buradan ürün ekle sayfasına gelip kendiniz de bir ürün ekleyebilirsiniz. Ürün ismini ve fiyatını girerek veya var olan bir ürünü de güncelleyebilirsiniz. Örneğin peynir isimli ürünü on altı T L'den on sekiz T L'ye çıkarmak istiyorum. Ürün başarıyla kaydedildi şeklinde mesaj veriyor. Burada birkaç tane kap da, kap da aynı şekilde var. Teneke, plastik kap ve bidon olmak üzere. Burada aynı şekilde kap ekleyip kap ekle tuşuna basarak yeni bir kap ekleyebilirsiniz. Veya var olan bir kabı düzenleyebilirsiniz. Aynı zamanda silebilirsiniz. Müşteriler kısmına gidiyorum. Burada birçok müşterim yer alıyor. Ahmet, Mehmet, Cemil, Mahmut, Ali ve benzeri şeklinde. Örneğin müşteri eklemek istiyorum. Müşteri ekle butonuna tıklayıp müşteri ekleme sayfasına geliyorum. Burada müşterinizin adını ve soyadını girmeniz gereken bir yer var. Örneğin rastgele bir isim bulalım. Örneğin buraya Mustafa şeklinde rastgele bir isim yazıyorum. Müşteri borcunu da buradan girebiliyorsunuz. Örneğin otuz T L borcu olduğunu düşünelim. otuz giriyorum ve altı numaralı I D'ye Mustafa'yı kaydetti ve borç olarak da otuz T L yazıyor burada.
Buradan detaylar kısmına giriyorum ve henüz bir veri eklemediğimiz için gördüğünüz üzere detayları bomboş. Sadece borcu gözüküyor. Buradan müşterilerimizi filtreleyebiliyoruz. Mustafa şeklinde yazdığım zaman gördüğünüz üzere burada otomatik olarak filtreleme yapıyor. Depo ürünlerine geliyorum ve Mustafa adlı müşteriye bir tane ürün ekleyeceğim şimdi. Bu depo ürünlerinde birkaç tane de veri var aynı zamanda. Sol üst kısımdan başlarsak e, depodaki parça sayısını yazıyor ve e, buradan depodan rapor yazdırabiliyorsunuz. De, deponun toplam raporu. Birazdan buraya da geleceğim. Burada ürünleri görebiliyorsunuz ve e, örneğin Ahmet isimli müşterinin bütün verilerini görmek istiyorum ve e, Ahmet yazıyorum. Ahmet isimli müşterinin bütün ürünlerini bana filtreleme yardımıyla gösteriyor. Depoya ürün ekle diyorum. Burada ürün tipini, ürünün bulunduğu kabı seçiyorum ve e, ürün başına kaç kilo gireceğimi seçiyorum. Örneğin bir kiloluk ben altı tane ürün getirdim. Burada e, bir kiloluk altı tane ürün şeklinde giriyorum. Ürün başına miktar e, parça sayısına düşen miktarı söylüyor. E, kaç tane ürün getireceğinizde, yani kaç tane parça ürün olduğunda girilecek ürün sayısı kısmına giriyorsunuz. Ve burada size tavsiye edilen ücret şeklinde bir şey çıkartıyor. Bu tavsiye edilen ücret sizin e, daha önce girmiş olduğunuz ürün e, tipinden otomatik olarak size tavsiye ediliyor. Siz farklı bir ücret de girebilirsiniz. Fark etmez bu. Burada tavsiye edilen ücretin üzerine tıkladığım zaman fiyat ve müşterinin ödediği tutar otomatik olarak değişiyor benim için. Ödeme şekli de burada yine ayrı bir detay. Nakit, havale, E F T, kredi ve banka kartı olmak üzere üç farklı çeşit var. Ee, eğer müşterinin ödediği tutar fiyattan daha düşük ise bunu müşterinin borcuna yansıtıyor program otomatik olarak. Ee, açıklama kısmı var. Siz ürünle ilgili istediğiniz açıklamayı yazabilirsiniz. Ee, giriş tarihi var. Bu giriş tarihi bugünün tarihine otomatik olarak giriyor. Teslim tarihi de bir sonraki yılın ilk günü olarak giriliyor. Müşteri arama kısmı var. Ben az önce girmiş olduğum Mustafa isimli müşteriyi buradan buluyorum. Ve herhangi bir depo raf e, girebilirsiniz. Örneğin ben altı numaralı deponun on beş B numaralı rafına girmek istiyorum ürünü. Depoya ürün ekle diyorum. Burada hızlı ekle diye buton var. Eğer hızlı ekle butonuna tıklarsanız aynı müşteriyi seçip e, bu ekleyeceğiniz ürünü ekledikten sonra aynı müşteriyi seçerek bir daha aynı sayfaya atıyor. Ürünü depoya ekle diyorum. Ve benim için otomatik olarak ürünü depoya ekledi. Yine sol üst taraftan anlatmaya başlıyorum. Müşteri Mustafa, müşterinin toplam borcunu gösteriyor. Ürün kabı, bidon ve ürün peynir olmak üzere burada bize ürünle ilgili bilgiler veriyor. Ürünün teslim edilme sayfası, yani ürünün ürünle ilgili eğer teslimatı ile ilgili düzenlemeler yapmak istiyorsanız burada yapıyorsunuz. Burada parçaların numarasını söylüyor. Eğer siz bu parçaların numarasını e, bidonların üzerine yine bir etiket yardımıyla yapıştırırsanız sizin için daha kolay bir e, takip olur. Yani ürünleri daha kolay takip edebilirsiniz. Burada hepsini teslim et butonu var.
İsterseniz hepsini teslim edebilirsiniz. İsterseniz de belirli olarak seçtiklerinizi teslim edebilirsiniz. Örneğin ben ürünlerden üç tanesini teslim etmek istiyorum. Ve e, müşterinin yirmi T L borcunun ödediğini söylüyorum. Havale E F T ile. Buradan teslim et butonuna tıklarsam eğer e, müşterinin hem ödemesini alacak hem de e, ürünlerini teslim edecek. Ondan önce burada diğer kısımları tanıtmak istiyorum. Açıklamasını değiştirebiliyorsunuz ve yerini değiştirebiliyorsunuz. Depo ve raflı olmak üzere. Teslimat tarihini erteleyebiliyorsunuz ve borç olarak da bunu yansıtabiliyorsunuz yine aynı şekilde müşteriye. Teslim et butonuna tıklıyorum. Burada üç tane ürün otomatik olarak teslim edildi. Az önce seçtiğimiz ürünler, dikkat ettiyseniz. Ve yirmi T L'de ödeme almıştık müşteriden. yirmi T L ödemeyi de buradan ödemeler kısmından isterseniz kontrol edelim. Bugünün tarihini seçiyorum. Ödemeler kısmına geldim. En alta geldim ve ödemelerle ilgili arama yapmak istiyorum. Ara butonuna tıklıyorum. Ve Mustafa'dan yirmi T L havale E F T ile e, ücret almışız. Burada daha az önce e, ürünü teslim ederken ödediği yüz sekiz T L tutar var. Bunu da yine ürünü teslim ederken almıştık eğer hatırlıyorsanız. Ve burada bugün, bu ay ve bu yıl olmak üzere yapılan ödemelerin tümünü gösteriyor. Yine tekrar depo ürünlerine geliyorum. Depo ürünlerinde bir rapor yazdırmak istiyorsam şayet e, depo ürünlerinin komple raporunu yazdırabiliyorum. Bunun e, orijinali A dörttür. Yani deponun eğer raporunu yazdırmak istiyorsanız orijinal olarak A dört formatında yazdırıyor. Burada müşterinin ismi, borcu, ürünün parça sayısı, giriş tarihi ve teslim tarihi olmak üzere altı bilgi bulunuyor. Bu bilgilere göre e, deponuzdaki ürünlerin raporunu yazdırabilirsiniz. Burada müşteri ve depo fişi olmak üzere iki adet e, fişimiz var. Müşteri fişi sadece müşteriyi ilgilendiren verilerin bulunduğu fiş. Depo fişi ise depoyu düzenleyen kişilerin kullanabileceği veriler içermekte. Müşteri fişimizi görelim. Müşteri fişimiz bizim A beş boyutunda. Ölçeklendir butonuna basarsanız da yine A beş boyutunda olduğunu göreceksiniz. Ee, eğer bunu yazdırırsam otomatik olarak benim için A beş boyutunda bir kağıtta e, müşteriye verebileceğim fiş yazdıracak ve yetkili imzası içinde bir e, kısım bulunuyor burada. E, burada müşteriyle ilgili bilgiler, ürün ile ilgili bilgiler ve e, müşterinin toplam borcunun yanı sıra bir de fiş tutarı var. Yani e, bu ürünü teslim ederken ürün için ne kadar para ödedi, e, parçaların toplam ücreti.
Tabii ki de her e, ürün girişi için değişiyor bu bilgi. Ve depo fişi var. Depo fişinde de depo ve raf no bulunuyor. Onun yanı sıra depodaki ürünlerin I D numarası ve e, imza kısmında bulunmuyor aynı zamanda. Burada anlatmadığım başka bir şey kaldı mı diye bakıyorum. Yok, kalmadı. Devam ediyorum müşteriler kısmına. Ee, burada müşteriler kısmında herhangi bir müşterinin detaylarını girebiliriz. Örneğin e, Mustafa isimli müşteriye bakarsak eğer burada depodaki ürünlerini görebiliyoruz. Yaptığı toplam ödemeleri görebiliyoruz ve müşterinin günlüğü var burada. Üst tarafta görmüş olduğunuz günlük kısmına daha sonra geleceğim üzere burada her müşteri için ayrı ayrı e, veriler tutuluyor. Örneğin Mustafa isimli müşteri bir kiloluk e, ürün bıraktı vesaire vesaire şeklinde şu kadar ödeme yaptı, bunu yaptı vesaire gibi bilgiler bulunuyor. Müşterinin e, raporunu yazdırabiliyorsunuz. Müşterinin bütün bilgilerini, yani müşterinin e, depoda ne kadar ürünü var, müşterinin toplam ne kadar borcu var gibi bilgilerin yanı sıra kendi girmiş olduğumuz soğuk hava deposunun ismi, işte adresi ve numarası olmak üzere birkaç farklı bilgi bulunuyor. Hemen geri gelelim. Müşteriler kısmında tahsil et butonu da var. Buradan tahsil edebiliyorsunuz herhangi bir veriyi. Örneğin Mustafa isimli müşteri kredi kartıyla on T L ödeme yaptı ve borcunu kapattı diye düşünelim. Tahsilat kaydedildi şeklinde Mustafa'nın sıfır T L borcu var şu an. Borç ekleyebiliyorsunuz. Buradan borç ekliyorsunuz ve borcun da açıklamasını eklemeniz gerekiyor. İsterseniz de eklemezsiniz. Tamamen size kalmış. Müşteriyi düzenleyebiliyorsunuz. Telefon numarasını vesaire. Ürün taslakları kısmını göstermiştik daha önce. Günlüğe geliyorum. Bu günlük kısmında e, isterseniz tüm müşterilerin, isterseniz de belirli spesifik bir müşterinin az önce yapmış olduğumuz, e, eklemiş olduğumuz Mustafa isimli müşterinin verilerini görebiliyoruz. Burada verilerin ne zaman girildiğinin tarihi de var ve e, verileri detaylı bir şekilde kaydediyor. E, Mustafa isimli müşterinin sadece iki bin yirmi dört yılında Ağustos ayında verisi varmış. Onun dışında verisi yokmuş. E, bu şekilde müşterilerin toplam e, ne yaptığını, nasıl işte yani müşterilerin genel bütün bilgilerini buradan erişebiliyorsunuz. Aylık ve yıllık olmak üzere. Ödemeler kısmında da yine aynı şekilde e, müşterilerin yaptığı ödemeleri arayabiliyorsunuz. Ana sayfaya geri dönelim. Ana sayfada da yine aynı şekilde bahsettiğim veriler bulunuyor. Ee, burada eğer herhangi bir ürün e, aramak isterseniz, örneğin biz e, az önce Mustafa'ya eklediğimiz ürünü beş numaralı I D'sinden detaylarına ulaşalım. Ürününün, eklediği ürünün bütün detaylarına ulaşabiliyoruz. Müşteri fişi ve depo fişi olmak üzere iki fiş de çıkartabiliyoruz.
Ana sayfamıza ge- tekrar geri dönelim. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer e, iletişim kurup program ile ilgili bilgi almak isterseniz bana aşağıdaki mail adresinden ulaşabilirsiniz. Programın henüz birinci versiyonu. Bu e, programı e, sizin de eğer geri dönüşünüz olursa, desteğiniz olursa yorumlarınızla birlikte geliştireceğim. E, aklımda daha henüz eklemediğim birkaç tane yenilik daha var. E, yavaş yavaş geliştirip daha iyi bir versiyona getirmeye çalışacağım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.